Peki, göreceğiz bakalım. <laughs>
Göreceğiz.
Yani bana göre şöyle, evet gold'la gümüş çok güzel uyar. Ben de uyduruyorum kendi evimde. Ama senin su takımların daha klasiğe kaçacak bir su takımı. Spor değil de daha klasiğe. Yanında evet arkadaşlarıma katılıyorum. Gold bir çatal kaşık görmek isterdim ben de.
Yani klasik dediğiniz, normalde klasik dediğimiz şey üstünde dantel deseni olur. Ne bileyim böyle şekilli şukullu olur. Gayet modern yani. Ne bekliyorsunuz? Ben ona nasıl bir model olabilir acaba?
Yani bu goldlar, beyazlar, çizgiler olmasa daha kesim olarak bunlar daha ince bir kesim.
Evet evet.
Daha klasiğe, evet.
Tabaklardaki düzlüğü bardaklarda da görmek isterdik.
O zaman evet
Onu demek istedim.
Hem gold
belki gümüş
Hani e, şu
olsun,
olabilir.
detaylar olmasa problem yok. Gayet güzel.
Evet.
hem gold olsun, hem olmasın.
Evet. Hayır, gold olsun,
Öyle de olsun, böyle kullanacağım.
Aradaki çizgi.
onda, onda problemimiz yok.
Evet.
Sadece şu ağaç görüntüsü.
Ve o bardağın ince yapısı.
E, daha farklı bir hava katmış bardağa.
Evet.
Hani direkt değiştirmiş bardağı. Onu demek istiyoruz. Hani tabaklarımız mesela sade, nasıl sadece kenarlarında yaldızlarımız var.
Yani nasıl bir desen?
Bunda da mesela sadece burasında olsaydı çok daha hoş olurdu.
Tamam, o şekilde kullandım.
Ve yemek takımının fiyatını öğrenebilir miyiz acaba?
Yemek takımının fiyatı yirmi beş bin T L.
Oo.
Oo.
Tek başına yemek
Ne zaman
Kızlar siz, ama ben
takımının fiyatı mı?
aldın sen bunu?
bunu daha yeni aldım. Sizin çeyizinizi...
Ha, yeni aldın.
Aynen.
Tamam.
Yani çeyizden kalan bir ürün değil.
Hayır, yeni aldıysan e, peki sadece yemek takımı mı yoksa çatal bıçak?
Aynen. Sadece yemek takımı. Çeyizimden kaldı çatal bıçak takımlarım, bardaklarım.
Ama evlenirken almadınız mı yemek takımı?
Aldım ama o birazcık da e, dantel desenli falandı. Daha avantgardtı. Ben bu tarz,
Hmm, daha çok yeni evlisin ya, o yüzden dedim
Bardaklara uyumluydu o zaman onlar.
bu tarz tercih ettim.
hani beğenerek almışsındır. Çok kısa zaman geçmiş üstünden çünkü.
Size sunduğuma göre beğendim. <laughs>
Hayır hayır. Bir buçuk yıllık evlisin. Yeni evlenirken aldığın çeyizine aldığın tabakları.
Ben hep alışveriş yapıyorum ya. Hep farklı farklı kullanıyorum. Siyah beyaz kullanırım.
Hı hı. Yani yirmi beş bin lira bir buçuk sene önce yemek takımı almıştım. Şimdi de yirmi beş bin lira verip alabilirim diyecek kadar rahat alışveriş yapıyorsun yani.
Yani evet.
O zaman ben sunumluklarda da hepsini gold beklerdim
O zaman çok güzel.
Hayat bu
şahsen.
O zaman yirmi beş bin lira buna verebiliyorsak onları da yani üç beş verip e, buraya da işte salata
yani. Hoşuma gitti, aldım benimki.
otuz
E, parayı
için.
tane sunumluk
konuşmuyoruz ki biz burada.
Yok,
alabilirdin o zaman.
Sonuçta
alışveriş çok yapıyorum. E, Çok rahat bir şekilde bir buçuk sene içinde ben yani beş yıllık evliyim. Hala aynı şekilde klasik yemek takımlarım duruyor. Yıl- Günlük hepimiz alıyoruz evet, ama şaşırdım o yüzden yüksek bir meblağ olduğu için.
ama e, bu hoşuma gitmiş olabilir farklı. Yani tabak kullanılıyor evde. Şimdi sunumluğu misafirler geldikçe ama tabak gerçekten kullanılıyor.
Tabii. Hı hı.
Ben eğer öyle bir yemek takımına o kadar para veriyorsam o kalkıp tabak kendine yemeği koymalı bence.
Bir buçuk yılda nasıl böyle bir tarz değiştirmiş ki yirmi beş bin lira yeni bir yemek takımını verecek kadar, cidden şaşırtıcı. Tamam.
Güle güle kullan hayatım.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Evet.
Ben bir de şu bal
Sağ olun.
Ellerine sağlık.
kabaklarını bir tık daha sonbahar konseptine yakıştırıyorum ama yani yılbaşı konseptinde Ben bu kabağı yılbaşı sofrasına yakıştırmadım.
Nasıl ya?
Çünkü şöyle ki yani daha sonbahar konseptli bir masaya daha çok uyuyor. Çünkü burada simli yeşiller, top, toplu yani yılbaşı topların, çam ağaçların varken hani bilmiyorum yani hadi beyaz olanı belki bir tık daha uyabilir de yani sarı var orada, yeşil var, onları hiç uyduramadım.
Ee, yani bal kabağı demek, yılbaşı demek, yılbaşı demek, bal kabağı demek. Nasıl anlamıyorsun? Ben de onu anlamıyorum.
O zaman biraz daha bal kabaklı bir sofra görmek isterdik yani şu an balonlarla yılbaşılar, işte yılbaşı kurabiyeleri de.
Yok, ben yeterince kullandım. Kabak tatlımı da yaptım. iki üç aksesuar da koydum. O şekilde sundum size.
O zaman yaprak sarması yaptık diye asma yaprağı mı as- asacağız buralara?
Hayır, yılbaşından bahsediyoruz biz ama. Yılbaşı konsepti yaptım size. Asma yaprağı konsepti yapmadım.
Ben uyduramadım ama siz bilirsiniz.
Masanda Bursa'ya özgü ne var?
Bursa kebabı yaptım size, yaptırdım size. E, zeytin salat salatam var zaten.
Evet.
Kendi ellerimle yaptım. Onun dışında bu kadar.
Yani biraz daha Bursa ürünü görmek isterdik açıkçası.
Ne gibi mesela?
Mesela Bursa'mızın, evet o olabilir.
Kemalpaşa tatlısı yaptım. Daha ne olsun? İki çeşit.
Cevizli, cevizli lokumu meşhurdur.
Bir cevizli lokumunu görmek isterdik.
Ya ben genellikle ne bileyim böyle hamur işi yapmak istemedim çok fazla.
Tahinli pide de görmek isterdik.
Cantık olabilirdi.
Evet ama çok hamur işi tercih etmedim ben. Bu şekilde menümü bu şekilde hazırladım.
Çok güzel, beğendik. Gayet güzel.
Beğendim dedin. Beğendim dedin.
Beğendim zaten, masana bayıldım.
Kızlar yakalayın.
<laughs>
<laughs> Birazdan beğenmedim diyecek. <laughs>
Yani pastana bakıyorum da iki bin yirmi beş yazıyor. Daha iki bin yirmi beşe girmedik ama.
Şaka mısın ya? Ağzım açık kaldı. Bir dakika.
Neden?
Kapatayım. Yani bir şey söyleyeceğim. Sen kaç yılındasın şu an? Çok merak ediyorum.
Şu an hala iki bin yirmi dörtteyiz.
İki gün sonra iki bin yirmi beşe gireceğiz ve yılbaşı konsepti.
Tamam, hala iki bin yirmi dörtteyiz.
Ben böyle tercih ettim. Onu yazdırmak istedim.
Her şeyi ben böyle tercih ettim. Yani tamam, tercihlerine saygı duyuyoruz, o ayrı ama biz de eleştiriyoruz.
Ya zaten tabii eleştirin. Neymiş efendim? Neden iki bin yirmi beş yazmışım? iki bin yirmi dört yazmamışım. Allah aşkına iki gün sonra iki bin yirmi beşe gireceğiz. Haberi yok.
İlle tarih yazmasına gerek yoktu. Yılbaşı konseptinde mutlu yıllar da yazsa yeterliydi. Yani iki bin yirmi beşi vurgulamaya gerek yoktu.
Ben şimdi servise başlayayım. Şöyle sunumlu sunumlu servisimi yapayım sizin için.
Biraz ortam ısınsın.
Evet. Ortam ısınsın. Ortamın havası değişsin. Şimdi konuşun bakalım kızlar.
Hiçbir şey göremiyoruz, konuşamayacağız şimdi. <laughs>
Her yer duman oldu.
Benim masam da yılbaşı konsepti olacak ama tamamen farklı olacak. Çok güzel sunumlar göreceksiniz.
Ellerine sağlık, gerçekten de çok güzel pişmiş, lokum gibi.
Evet, dağılıyor yani.
Rica ederim.
Evet.
Afiyet olsun.
Ben biraz daha almak istiyorum. Tadını tam alamadım da.
Tabii çok var.
Ben de çok beğendim gerçekten. Dediğin gibi tam pişmiş lokum gibi.
Yalnız boğazıma takılıyor. Keşke bir içecek de olsa yanında, o kadar iyi olurdu ki.
Hanımlar serinletmiyor mu? Nasıl tıkandı boğazınıza?
Serinleyince boğazımdan geçmiyor. İçmem gerekiyor da.
Ha. Yani o kusuru da görmeyi verin.
Yani onu görme bunu görme. Her şeyi ben böyle tercih ettim diyorsun ama bunu da yani içeceğimizi de mi sen tercih ettin bizim içmememiz gerektiğini?
Bari bir su içseydik iyiydi ya. Suyun da mı yok canım?
Kaçırmışım yani bu kadar hazırlığa kaçırmışım. Kusura bakmayın.
Yani şu mumlar bile yanmış. Bir suyumuz eksik gerçekten.
Kusura bakmayın. Ee, düğünümü izlerken size e, bol bol güzel güzel sunumlu içecekler ikram edeceğim.
Tamam, o zaman telafisini yaparsın artık düğününü izlerken.
Tabii ki. <laughs>
Hanımlar, tadıma geçtiğinize göre yorumları bitirdiniz herhalde.
Evet. Evet.
Peki Seher'in bizim için özene bezene hazırladığı yılbaşı konseptini beğendiniz mi?
Ben bayılmıştım zaten. Başta da söylediğim gibi yani birkaç detayı söyledim o kadar. Gayet güzel, bayıldım.
Ben de genel olarak baktığımızda evet, detaya indiğimizde tabii ki hani bazı, birkaç bir şey var ama genel olarak güzel. Ellerine sağlık.
Eline emeğine sağlık. Gerçekten de güzel olmuş. Hindiyi de düşünmen yılbaşı masasında özel bir şey olmuş. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ellerine sağlık. Yılın sonuna doğru gerçekten çok güzel düşünülmüş, ince bir konsept olmuş. Çok beğendik hepimiz. Emek veren herkese teşekkür ederiz.
Eminim ki bu hafta her birinizin masası çok özel olacak. Ben yarın Melek'ten de farklı bir masa bekliyorum doğrusu.
Bakalım yarın göreceğiz.
Merakla bekliyoruz.
Bekleyin.
Hanımlar, size afiyet olsun. Seher'in düğün izlemesinde görüşürüz.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.